Çocuklar için diyorlar ki zeytin boyun uzaması için ve çocuklar için çok sağlıklı diyorlar. Gelin bunu bir araştıralım. Zeytin şöyle şöyle bir zeytin ağacında yetişir. Soruyorsanız hemen sizi zeytin ağacına getirebilirim.
Abinin oradan aldım.
İşte zeytin. Gördüğünüz gibi çocuklar için çok sağlıklı olan bir şey. Boyu uzatıyor. Hem de çok sağlıklı.
Arkandaki de senin zeytin ağacın. Gördün mü arkandakini?
Evet.
Tanıt ay ağacını.
Bundan tam bir tane çok düzgün bir şekilde zeytin çıkmış. Aşırı düzgün şekilde hem de. Videoma abone olmayı unutmayın.